Herkese iyi akşamlar. Jüri Özel Ödülü Mehmet Eryılmaz'ın yönetmenliğini yaptığı Parmaklıklar Ardında İki Kadın filmi.
Parmaklıklar Ardında İki Kadın filminin yönetmeni Mehmet Eryılmaz'ı davet ediyorum.
Kıymetli Sınır başına ne geleceğini bilemeyiz.
2 aydır gelip gidiyorum. Artık imzalayacaksan imzala. Yeter artık. Tebrik ederim. Buyurun. Kutlarım efendim. Buyurun.
Aslında sürpriz bir ödül. İlk iki filmim de kadın temalarıyla ilgiliydi. Bu da yine kadın meselesinin zor noktalarına değinen bir filmdi. Aslında insanlık tarihinin belki de en kadim meselelerinden biri yani kadınlık, annelik, vicdan, suç, taciz, tecavüz ve tabii ki aldatma meselesi. Bunu biraz da sinemanın olanaklarını zorlayarak stilize bir anlatma çabamızı jürimizin fark etmesi ve takdir etmesi için, takdir ettiği için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki ekibime ve aynı zamanda bu zorlu süreci omuzlarında taşıyan iki oyuncuma, Pervin Bağdat şu anda burada değil, ve aynı zamanda Zümrüt Erkin'e de çok teşekkür ediyorum.
Ben de tabii ki jüriye teşekkür ediyorum ve Mehmet Eryılmaz'a bize bu fırsatı verdiği için. İzmir güneş gibi ışıklı bir şehir ve çok sevdiğim bir şehir. Bir kuşu ve kuşları çok severim. Bu flamingoyu İstanbul'a uçurmaktan büyük bir keyif duyacağım. Dışarıda gördüğümüz, diğeri olarak gördüğümüz her şey bizim içimizde olan zaten. Dışarıda hiçbir şey yok, her şey bizim içimizde. Ve bu sinema ve sanat, Bülent'in de söylediği gibi festivaller bizleri biraz daha da birleştirip bütünleştiriyor. Umarım bu sanatın güzel etkileri bütün ülkemize yayılır. İzmir'in de her zaman bu konuda en büyük vazifesini yaptığını düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Sağ olun.
Tekrar tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Evet, sıra geldi en heyecanlı.